Merhaba. Bu videoda nörobilim ve hafızanın gizemli dünyasını keşfediyoruz. Daha fazla insana bilimi ulaştırmak için abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Nörobilim, sinir sistemi ve beynin işleyişini inceleyen bilim dalıdır. Özellikle hafıza gibi karmaşık bilişsel süreçlerin altında yatan biyolojik mekanizmaları anlamaya yönelik araştırmalar, bu alanda önemli bir yer tutar. Hafıza, yalnızca bireylerin deneyimlerini kaydedip geri çağırmaları için değil, aynı zamanda öğrenmenin temel bir bileşeni olarak da kritik bir rol oynamaktadır. Hafıza, insan zihninin karmaşık ve dinamik bir işlevi olarak, bireylerin deneyimlerini, bilgilerini ve becerilerini depolayıp hatırlama yeteneğini ifade eder. Bu süreç, zihinsel faaliyetlerimizin temelini oluşturur ve günlük yaşamda karşılaştığımız pek çok durumla doğrudan ilişkilidir. Hafızanın etkili bir şekilde çalışabilmesi, bireylerin öğrenme, karar verme ve sosyal etkileşimlerinde hayati bir rol oynamaktadır. Kısa süreli hafıza, bilginin zihinde sınırlı bir süre, genellikle 15-30 saniye, tutulması için kullanılan bir mekanizmadır. Bu tür hafıza, bireylerin anlık olarak ihtiyaç duyduğu bilgileri tutarak günlük hayatta önemli bir işlev görür. Örneğin, bir telefon numarasını aramak üzereyken akılda tutmak veya bir konuşma sırasında söylenenleri takip etmek gibi durumlarda kısa süreli hafızanın etkisi belirgindir. Kısa süreli hafıza, bilgi depolamak için sınırlı bir alan sunar ve bu nedenle bilgilerin kalıcı hafızaya geçmesine yardımcı olmak için tekrarlama gibi teknikler sıklıkla kullanılır. Bu, bilgilerin daha uzun süre boyunca hatırlanmasını sağlamak açısından kritik bir rol oynamaktadır. Uzun süreli hafıza ise, bilgilerin günlerden yıllara hatta ömre kadar depolanmasını sağlayan bir mekanizmadır. Bu hafıza türü, bireylerin yaşam boyu edindiği deneyimlerin ve bilgilerin saklandığı sistemdir. Uzun süreli hafızanın iki ana bileşeni vardır. İlk olarak, epizodik hafıza, bireylerin kişisel deneyimlerine dayanan anıların saklandığı yerdir. Bu tür hafıza, kişinin geçmişteki belirli anılarını hatırlamasına olanak sağlar ve bu anılar genellikle yer, zaman ve bağlam gibi öğelerle ilişkilidir. Örneğin, bir doğum günü kutlaması veya önemli bir etkinlik hakkında hatıralar, epizodik hafızanın birer örneğidir. İkinci olarak, semantik hafıza, genel bilgi ve kavramların zorlanmadan hatırlanmasına olanak tanır. Bu hafıza türü, bireylerin dünyayı anlaması ve genel bilgi birikimini oluşturması açısından önemlidir. Örneğin, bir ülkenin başkentini hatırlamak veya belirli bir kavramı tanımlamak gibi. Diğer taraftan, işlemleme hafızası, bireylerin öğrenme süreçlerinde bilgi işleme ve organizasyonuna yardımcı olur. Özellikle yeni bilgiler edinme ve mevcut bilgileri yeniden düşünme gibi işlemler için gerekli olan bu sistem, bireylerin öğrenme yeteneklerini ve bilgileri kullanmadaki becerilerini etkileyebilir. İşlemleme hafızası aynı zamanda bilişsel süreçlerin etkili bir şekilde yürütülmesinde önem taşır ve özellikle karmaşık bilgilerin kavranmasında kritik bir rol oynar. Hafızanın oluşumunda ise üç ana süreç öne çıkar.
Kodlama, depolama ve geri çağırma. Kodlama, bireylerin duyular yoluyla elde ettiği bilgilerin zihine aktarılmasını ifade eder. Bu süreçte duyusal algılar, hafızada saklanabilir hale gelir ve bilgilerin düzenlenmesi sağlanır. Kodlama aşaması, bilginin nasıl elde edildiğini ve nasıl organize edildiğini belirleyerek hafıza süreçlerinin temellerini atar. İkinci süreç, depolama, kodlanmış bilgilerin beyinde fiziksel olarak nerede saklanacağını belirler. Nöral ağlar aracılığıyla gerçekleşen bu süreç, bilgilerin uzun süreli hafızaya geçişi için kritik bir öneme sahiptir. Son olarak, geri çağırma süreci, daha önce saklanan bilgilerin hatırlanmasını içerir. Bu aşamada, depolama sırasında oluşan bağlantıların canlandırılması işlemi gerçekleşir ve bireyin daha önceki deneyimlerine veya öğrendiği bilgilere erişimini sağlar. Hafıza üzerinde etkili olan çeşitli faktörler de bulunmaktadır. Duygusal durumlar, anıların kalıcılığında önemli bir rol oynar. Duygusal deneyimler genellikle daha güçlü izler bırakabilir. Özellikle travmatik olaylar, bireylerin zihinlerinde kalıcı bir şekilde yer edebilir. Bu da anıların daha yoğun ve canlı hatırlanmasını sağlar. Uykunun hafızadaki rolü de yadsınamaz. Uyku, gün boyunca edinilen bilgilerin işlenerek uzun süreli hafızaya aktarılmasında kritik bir süreçtir. Uyku sırasında beyin, gün içindeki deneyimleri yeniden değerlendirir ve bilgilerin kalıcı hale gelmesine yardımcı olur. Ayrıca, yaş faktörü hafıza süreçlerini etkileyen önemli bir parametredir. Genç bireylerde hafıza daha esnek ve dayanıklıyken, yaşlılıkla birlikte bazı bilgilere erişim zorluğu yaşanabilir veya yeni bilgilerin edinimi zorlaşabilir. Bu değişiklikler, doğal yaşlanma sürecinin bir parçası olarak kabul edilir ve hafıza üzerinde belirgin etkilere yol açar. Bu karmaşık süreçlerin ve faktörlerin etkileşimi, hafızanın nasıl çalıştığına dair derin bir anlayış sunar ve bireylerin yaşam kalitelerini artırmak için stratejiler geliştirmelerine olanak tanır. Bireylerin hafıza süreçlerini yönetme bilgisi, öğrenme yeteneklerini geliştirmelerine ve yaşam boyu öğrenme fırsatlarını daha verimli bir şekilde değerlendirmelerine yardımcı olabilir. Hafıza bozuklukları. Bellek süreçlerinin bozulması, hafıza bozukluklarına yol açabilir. Alzheimer hastalığı ve amnezi gibi durumlar, insanlarda ciddi hafıza kayıplarına neden olabilir. Bu tür bozuklukların nörobiyolojik temelleri üzerine yapılan araştırmalar, hem tedavi yöntemlerini keşfetmek hem de hafıza mekanizmalarını anlamak için önemlidir. Sonuç: Nörobilim ve hafıza, karmaşık etkileşimler ve dinamik süreçlerle dolu bir alandır. Hafızanın nasıl çalıştığını, nasıl şekillendiğini ve çeşitli faktörlerden nasıl etkilendiğini anlayarak, hem bireysel öğrenme süreçlerimizi hem de hafıza bozukluklarıyla başa çıkma stratejilerimizi geliştirebiliriz. Gelecek yıllarda bu alandaki araştırmaların devam etmesi, insan hafızasının ve öğrenme süreçlerinin daha iyi anlaşılmasına olanak tanıyacaktır.